Stüdyo ABD'ye hoş geldiniz. Ben Eda Özdemir. Amerika Birleşik Devletleri'ne bir parantez açıyoruz bu programda. Hem siyasal hem ekonomik gelişmelerini inceliyoruz. Manşetlerle birlikte Amerika Birleşik Devletleri'nde kapanmanın sonuna gelindiğini artık konuşuyoruz. 43 gün süren bir kapanmayla söz konusu, karşı karşıya kalması söz konusuydu hükümetin. Senato'dan geçen bir tasarı söz konusuydu. Trump'ın imzasının ardından tasdiklenen bir süreç olarak karşımıza çıktı. Washington Post'ta manşetine bunu taşıdı. Rekor süren hükümet kapanması sona erdi başlığıyla birlikte ve detayında Trump'ın imzaladığı bütçe paketiyle federal kurumlar yeniden açılıyor ibaresine yer verildi. 63 günle ABD tarihinin en uzun kapanması bitti şeklinde bir alt metni var ve demokratlar içinde Senato lideri Schumer'a yönelik eleştiriler var şeklinde bir başlıkla birlikte. Epstein belgeleriyle ilgili bir başlık var. Trump'ın bilgi sahibi olduğu iddiası var. Epstein'in e-postaları Trump'ın bazı kötü davranışlardan haberdar olduğunu ama katılmadığını yazdığı iddiasını içeriyor. Belgelerin kongreye sunulduğu yine karşımıza çıkan bir konu. Diğer bir taraftan ChatGPT ile ilgili bir ibare var. Psikolog olarak kullanılması ve insanların içini döktüğü, terapi benzeri duygusal paylaşımlar yaptığı saptanan bir konu olarak Washington Post'un ana sayfasını oluşturuyor. Diyelim Wall Street Journal'a devam edelim. Amerika Birleşik Devletleri 232 yıl sonra son penisi harcandı, peniye veda etti artık şeklinde bir manşetle açılışını yapıyor. Tarihin en uzun kapanması sona erdi manşeti yine Washington Post'taki gibi takip ediyor. Wall Street Journal'da da karşımıza çıkan manşetlerde Trump bütçe paketini imzaladı, kapanma 43 gün sürdü dediğimiz gibi sağlık harcamaları ile ilgili karar ertelendi şeklindeki noktayla birlikte USA Today'e de son olarak bakacak olursak, Demokratlar Epstein e-postalarını yayınladı. Epstein, Trump'ın bazı iddialarla ilgili bilgisinin sahibinin olduğunu iddia ettiği var. Beyaz Saray'ın iddiayı reddettiği söz konusu. Diğer bir taraftan Amerikalılar uzun kapanmada geçinmekte zorlandı şeklinde bir başlık var. Aileler iptal edilen uçuşlar ve kesilen yardım ödemeleri yüzünden ekonomik sıkıntı yaşadı şeklinde bir başlıkla diyelim. Buradan konuğumuza dönelim.
Stüdyo ABD'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Siyasi analist Kemal Erkan bizlerle. Kemal Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın Eda Hanım, iyi yayınlar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun. Hükümet kapanmasıyla başlayacak olursak, 43 günlük bir kapanmadan söz ediyoruz ve federal hükümetteki en uzun kapanma olarak tarihe geçti aslında. Uçuşlarda ve pek çok alanda aksamalar, küresel etkiler konuştuğumuz. İlk olarak sebebiyet verdiği sonuçlara baktığımızda nelerin altını çizersiniz?
Tabii ki ben bunları elimden geldiğince Amerika'da yaklaşık 27 senedir burada yaşayan biri olarak hem de Türkiye'nin 24 senesini Türkiye'de yaşamış biri olarak Türkiye'dekilerin de anlayabileceği şekilde anlatmaya çalışacağım. Bu kriz 1 Ekim'de başladı. Bu süre içerisinde tabii ki bütçe çalışmalarının hepsi bir siyasi şeye dönüşüyor, bir arena oluyor, bir siyasi bir savaşa dönüşüyor. Bu savaş içerisinde demokratlar ve cumhuriyetçiler birbirlerini bir şekilde hizaya getirmeye çalıştılar. Bunun içerisinde bu demokrat tarafın, bu arada bilmiyorum sizin de haberiniz vardır ama yani ben demokratlarla çok yakın çalışıyorum. Sarah McBride bizim kongre üyemiz. Onun aynı zamanda Finans Komitesi Başkanı. Dolayısıyla biraz zor bir durum benim için. Çünkü ben burada demokratların haklı olduğunu düşünmüyorum. Onlar bunu tamamen bir siyasi şeye dönüştürdüler. Ama buradaki en önemli kısım yaklaşık 20 milyon Amerikalı'nın faydalandığı sağlık sigortası maliyetini düşüren ACA diye bir uygulamamız var. Ondan sonra o uygulama kaldırılacaktı ve şu an zaten biz de, ben kendim de sağlık sektöründe olduğum için bunun biz etkilerini görmeye başladık ve dolayısıyla bu çok büyük bir koza dönüştü demokratlar için ve ben kendi yayınlarımda da daha önce bahsetmiştim. Bunun bir şekilde bir geçici bir bütçeyle uzatılması ve o sırada da bunun çözüme kavuşması için bir şekilde bunun hallolması gerekiyor. Bu çünkü herkesi etkiliyor. Dolayısıyla bu kriz bu şekilde.
Buradan hareketle Epstein belgelerinde Trump'ın bilgi sahibi olduğu iddiası da şu anda Amerikan gündeminde tartışılan bir konu başlığı olarak karşımıza çıkıyor. Epstein'in e-postaları Trump'ın bazı davranışlardan haberdar olduğunu ama katılmadığını yazdığı iddiasını içeriyor. Şu an konuşulanlar nelerdir bu konuyla ilgili?
<laughs> Yine bu konu benim çok sıklıkça cover ettiğim konulardan bir tanesi.
Hı hı.
Burada demokratlar çok yanlış hareket ediyorlar. Şimdi bu hükümet krizinde de, bu bütçe krizinde de şöyle bir durum var. Şimdi Trump çok güçlü bir başkanlık sergiliyor. Şimdi güçlü bir başkanı fonksiyonsuz hale nasıl getirebilirsiniz? Bütçesini elinden alarak ya da bütçesini oluşturmayarak, onaylamayarak. Tam bu sırada tekrardan bu şeyi getirmek, Epstein dosyalarını getirmek tabii ki çok büyük bir hata. Dolayısıyla bir şekilde Trump'ı zayıflatmaya çalışıyorlar. Şimdi Trump zaten başından beri Epstein'i tanıdığını söylüyor ve belli bir zamandan sonra da kendisiyle olan ilişkisini kestiğini söylüyor. Ve biz maalesef bütün toplumlar olarak söylüyorum bunu, biraz bazı şeyleri hatırlamak istemiyoruz ya da başka insanların unuttuğunu düşünüyoruz. Bunu siyasetçiler için söylüyorum. Şimdi şöyle bir durum var. Ben bu Epstein dosyasını dediğim gibi başından beri çok incelediğim için buradaki en önemli konulardan bir tanesi liste var. Şu an dolaşan bir liste var. Bu liste neredeyse %90 demokratların oluşturduğu bir liste. Bu listede Bill Clinton var. Bu listede Joe Biden'ın isimleri var. O dönemdeki FBI çalışanların isimleri var. Büyük milyarderlerin isimleri var. Dolayısıyla bence burada demokratlar çok büyük bir hata yapıyor Epstein olaylarını getirerek. Bir de zaten bu Jeff Epstein adlı kişinin yani Mossad ajanı olduğu zaten biliniyor. Dolayısıyla oradan şu anda gelebilecek herhangi bir şeye güvenmemiz zaten mümkün değil.
Hı hı.
Zaten dediğim gibi hiç saklı gizli olan bir şey yok. Dolayısıyla demokratlar bu konuda kendilerine zarar verecekler. Çünkü şöyle düşünün, eğer Trump bu listeyi açıklarsa bütün o isimlerin hesap vermesi lazım. Buna Obama da dahil, Bill Clinton, Bill Gates, bir sürü isimler şu an o dosyada. Dolayısıyla bence yine şey olarak söyleyeyim, demokratlarla çok yakın çalışan biri olarak söylüyorum. Bunu şey yapmamız lazım. Yani kullanmamaları lazım bir şekilde.
Hı hı.
Yani orada bence çok büyük bir hata oluyor şu an.
Hı. Kemal Bey, bütçe konusunda, hükümet kapanması konusunda tekrar bir atıfta bulunacak olursak, geçici bütçenin kabul edilmesiyle sürecin nasıl devam edeceği öngörülüyor ve bu krizin tekrar edip etmeyeceği konusundaki konuşmalar nelerdir?
Şimdi dün ben bu yayından dolayı da zaten hani çok yakından izliyordum olanları. Dün Sarah McBride'la görüştüm bu bütçelerden öncesinde, bütçe görüşmelerinin öncesi. Sonrasında tekrar görüştüm ki size iyi bilgi verebileyim diye. Şimdi burada tabii ki bu çok uzun süre etkileri olacak bir şey olacağı için bir şekilde olay daha da büyümeden bir en azından geçici bir şekilde bunu halletmeleri en doğruydu. Burada şimdi eğer şeye bakarsak toplumdaki etkisine yaklaşık işte uçuşların %6'sının iptal edilmesi, bunun %10'a çıkması an meselesiydi ve bu artık bir güvenlik problemi haline gelmeye başlamıştı. Pasaportların alınmaması, alınamaması, bütün bunlar çok büyük problemler oluşturuyordu. Şimdi bu bir şekilde hallolması gerekiyordu. Sorunuzun son kısmını kaçırdım. Eğer soruyu bir tekrarlayabilirsek orayı.
Ya bu krizin tekrar edip etmeyeceği noktasında aslında bir güvence oluşturulması mümkün değil ama onunla ilgili öngörüler var mı şu anki bu en uzun kapanmayla birlikte?
Evet. Şimdi buradaki Temsilciler Meclisi'ndeki oy oranlarına baktığımızda 222'ye 209. Sanıyorum iki tane Cumhuriyetçi red oyu veriyor, 6 tane Demokrat yay oyu veriyor. Dolayısıyla bu biraz yani çok close bir yarış olacak. Dolayısıyla buradaki en önemli şey, bu ben yani yine sağlık üzerinde çalıştığım için bu ACA sübvansiyonları dediğimiz sağlık sigortasını ilgilendiren. Burada Amerika'da sağlık sigortası çok çok ama çok pahalı. Yani şu an herhangi bir kişi, sadece tek bir kişi için söylüyorum, bu 500 ile 900 dolar arasına kadar değişebiliyor. Bir aileyi düşündüğünüz zaman bu 2000 dolara kadar çıkabiliyor. Dolayısıyla bu çok büyük bir şekilde herkesi etkileyecek. O açıdan bence bunu çözmeleri gerekiyor. Bundan dolayı da ben Cumhuriyetçilerin artık yeterince zarar gördüğünü düşünüyorum ve ben umuyorum ki bunun bir daha gelmemesini istiyoruz en azından bu sene içerisinde. Çünkü bu daha sonra global etkileri olacak, daha fazla, daha değişik etkileri olacak. Dolayısıyla bu süre içerisinde bu hal olacak gibi geliyor. Sanıyorum demokratlar istediklerini aldılar. Buradan demek istediğim Trump'ı zayıf göstermek. Çünkü Trump şu an çok parlıyor, iyi işler yapıyor, bütün dünyada saygı görüyor bir şekilde. Demokratların tek kullanabileceği şey buydu. Yani o yüzden bence yani orada bir daha gelmeyeceğini düşünüyorum ben.
Hı hı.
Kemal Bey, bir diğer konu da Zohran Mamdani'nin New York Belediye Başkanı olarak seçilmesi bir dönüm noktası olarak da yorumlanıyor aslında. Önemli bir gelişme olarak karşımıza çıkıyor ve kendisinin farklı kimliklerini kucaklaması, herkese hitap eden konuşmaları ve sosyal medyayı aktif olarak kullanması, diğer bir yandan genç, dinamik bir isim olması pek çok yönüyle böyle yeni bir soluk olarak da yorumlanıyor. Yani Türkiye perspektifinde böyle bir bakış açısı gelişti aslında. Amerika perspektifinde de sanıyoruz ki benzer bir bakış açısı hakim. Şu anda seçildikten günler sonra nasıl bir seçim ikliminden bahsediyoruz?
Bu federal hükümette yaşanan kriz, ulusal ölçekteki tıkanmışlığın bir göstergesiydi az önceki konuştuğumuz. Şimdi bunun tam tersine yerel siyasette yeni bir dinamizm ortaya konmuş durumda. Yalnız bu dinamizmin altını çiziyoruz. Çünkü burada çok soru işaretleri var. Şimdi burada herkes kendine bir pay çıkarmaya çalışıyor. Bu Zohran Mamdani arkadaşımız Trump'ın dediği gibi Zamdani diyor kendisine. Ama biz saygılı olacağımız için <laughs> Mamdani diyelim. Mamdani çok değişik bir kişi ve bence çok dikkatli olması gereken bir kişi. Ben kendisini muhtemelen Zelenski ile aynı sınıfa koyabilirim. Her şey var. Bir gün işte Asyalı oluyor, bir gün Afrikalı oluyor, bir gün rap şarkıcısı oluyor, bir gün şimdi toplum bilimci oluyor. Eğer bir yerde iki haftadan fazla kaldıysa kendisini oraya ait hissediyor ve bunu kendi kimliğinin üzerine oturtuyor. Dolayısıyla bu kişiyle yani daha 5 sene öncesine kadar rap albümleri çıkarıyordu. Şarkıcı aynı zamanda kendisi. Zengin bir ailesi var. Dolayısıyla öyle kendinin hani ortaya koyduğu böyle yani şu an sanıyorum siz kampanyadan klipleri yayınlıyorsunuz ama bir de rap söylediği klipler var. <laughs> Başka bir isim altında. Dolayısıyla burada çok dikkatli olmamız lazım. Eğer hatırlarsanız Zelenski başkan olmadan önce bir aktördü, komedyendi, dans ediyordu falan. Yani ben oraya yakın bir kişi diyorum. Şimdi şöyle bir şey oluyor. Neden? Biz diyoruz ki birazcık burada Müslümanlık var, hemen üzerine atlayalım. Yok, bu öyle bildiğimiz Müslümanlardan değil. Yani çok heyecanlandıracak bir durum yok. Çünkü herhangi bir şekilde Müslümanlığı ben temsil ettiğini düşünmüyorum. Aynı şekilde kendisi Afrikalı değil. Çünkü sadece orada doğmuş, 3 sene kalmış. Kendisi Asyalı değil. Yani burada herhangi bir şekilde first generation, biz first generation burada doğmuş kişiler için söylüyoruz genelde. Çok küçük yaşta geldiği için onu da ben hani bu yayın için first generation grubuna alacağım. Bu first generation içerisinde herhangi biri o şekilde yetişecekti zaten. Yani gittiği mesela ilkokulun senelik ücreti 65 bin dolar.
Yani korkunç bir rakam. Ondan sonra böyle bir aileden geliyor. Şimdi sosyalistliği bırakın, sosyalistlikten komünizme doğru gelen bir şey var, çizgisi var. Ve ben onun bir proje olduğunu düşünüyorum. Soros grubuyla çok yakın çalışıyor. Alex Soros en büyük destekçilerinden biri. Ha, şunu söyleyebiliriz. Çok büyük bir başarı imzaladılar. Nedir bu başarı? Amerika'da genel olarak seçimlere katılma oranı çok düşük. Bu ön seçimlerde daha da düşük oluyor. Şimdi 2021 senesinde ki seçimde %23 oyla kazanıyorlar ön seçimi. Mesela bir eyalet zaten demokrat gidecekse ya da cumhuriyetçi gidecekse ön seçimdeki alan kişi o ön seçimdeki %23 oyu alarak o eyaleti, o bölgeyi temsil edebiliyor. Şimdi Mamdani'nin başarısı bu %23'ü %40'a çıkarmış olması. Şimdi bu büyük bir başarı kendi başına. Bunu tamam alalım. Şimdi buradan şöyle bir şey geçireceğim. Çünkü bunlar hep birbiriyle bağlantılı ve tesadüf olan şeyler değil. Ben yaklaşık bir senedir bir kampanya başlattım. Kendi çalıştığım siyasetçileri bunu kabul ettirmeye çalışıyorum. Sosyal medyada çok ciddi bir kontrol olması lazım. Sosyal medya, bot accountlar çok korkunç şekilde genç seçmenleri etkileyebiliyor. Bunu biz Obama'nın zamanından beri görüyoruz. Onlara ulaşılması, şimdi insanlar artık TikTok'tan gördükleri kişilerle belirliyorlar kimlere gideceklerini, kimlere oy vereceklerini. Dolayısıyla o %17'lik kısım yaklaşık %60'a yakın percentile point olarak düşündüğümüzde percentage point, yani çok büyük başarı. Bunu hepsi kullanabilirdi. Eğer bir de şey var, bilmiyorum arkadaşlar gösterebilirler mi aday olanların, benim geçen cumaki yayından <laughs> ben bunun üçünün yan yana olmuş bir fotoğrafları var ön seçimde. Yani iki tanesinden bir tanesi freak tamamen. Freak gibi gözüken biri. Bir tanesi zaten hepsi 70'in üzerinde. O çok problem değil ama bir tanesi yani çok değişik gözüküyor. Bir kırmızı bir şapkası var. Öbürü daha önceki valisi, New York'un valisi, 12 tane sexual harassment davası var, cinsel taciz. Ondan sonra ve orada sanki şey gibi Mamdani en iyi aday gibi duruyor. Yani kağıt üzerinde. Yani dolayısıyla sosyal medya kullanarak burada değişik bir sonuç elde edildi. Bu tabii ki bir başarı.
Ya şöyle, kendisinin farklı öne çıkan özellikleri de var. Belediye başkanları adaylarına sorulduğunda mesela ilk nereyi ziyaret edeceksiniz diye sorulduğunda tüm adaylar İsrail derken kendisi New York için çalışacağım. Bir yeri seyahat etmek önceliğim değil, ben New York için çalışacağım ve çalışmalarımı geliştireceğim şeklindeki açıklaması da dikkat çekmişti. O yüzden bir hani çok katmanlı bir konu olarak ele almak lazım diye söyleyebiliriz aslında. Teşekkür ediyoruz.
Çok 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 haklısınız. Çok haklısınız ve o dönemde zaten onunla beraber kazandı. Oradaki o tartışmada, debate'te ondan dolayı kazandı. Çünkü yani bu New York'un belediye başkanı, valisi de değil, belediye başkanı. New York eyaletiyle değil, New York'un o bölgeyle ilgili. Şimdi herkes işte nereye gideceksin diyorlar. Yani şimdi bu yerel bir seçim. Herkes diyor ki işte İsrail'e gideceğiz. Bu tabii akıllı bir adam. Yani Soros'la çalışması bir şey değiştirmiyor ama şey diyor, ben diyor yani New York'ta kalacağım diyor. Çünkü New York'ta işte orada bizimkilerin bazen kaçırdığı bir şey oluyor. Devamı da şunu söylüyordu. New York'ta kalacağım. Burada yeterince yani Yahudi grubu var zaten. Ben onlara yardım edeceğim burada kalarak. Yani onu biraz hani PR olarak çok güzel kullandılar ve bence hani o başarının da fitilini ateşlemiş oldu.
Kemal Bey, teşekkür ediyoruz Amerika'dan katılımınız, değerlendirmeleriniz için sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Siyasi analist Kemal Erkan bizlere eşlik etti. Amerika Birleşik Devletleri'nde öne çıkan gelişmeleri ele aldık. Rekor süren hükümet kapanması sona erdi dedik. 43 gün süren bir hükümet kapanması söz konusuydu. Uçuşlardaki aksamalar, beraberinde gelen ödenemeyen maaşlar ve krizler silsilesiyle karşı karşıya kalan bir Amerika Birleşik Devletleri ve bunun küresel yansımaları söz konusuydu aslında. Diğer bir taraftan Epstein belgelerinde Trump'ın bilgi sahibi olduğu iddiası var ki şu an Amerika Birleşik Devletleri'nde en çok konuşulan konulardan bir tanesi diyebiliriz. Bu eksende değerlendirmelerimizi yaptık. Zohran Mamdani belediye başkanı oldu New York'un. Günlerdir konuşuyoruz. Farklı perspektiflere de yer veriyoruz aslında. Burada noktalıyoruz. Tekrar karşınızda oluncaya dek şimdilik hoşça kalın.